Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kaşık büyüsünün nasıl bozulduğunu anlatacağım. Kaşık büyüsü çok sıkıntılı, problemli bir büyüdür. Hep bilinçsiz yapıldığı için farklı zararlar vermektedir insanlara. O yüzden bunu genelde bozdururlar. Yani yanlış yerlerde yapıldığı için. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp, bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Tek yapmanız gereken budur. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan gelen bütün kardeşlerimize ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba değerli dostlarım, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere yapılmış olan Süryani büyülerinin nasıl bozulduğunu anlatacağım. Şimdi bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra burada görünen yerlere, daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Tek yapmanız gereken bu. Bu kağıdı nasıl hazırlayacaksınız? Öncelikle telefonun ekran görüntüsü alın. Daha sonra ekran görüntüsü aldığınız kağıdın bilgisayardan çıktısını alın ve dediğim işlemi gerçekleştirin. Her şey yoluna girdiğini göreceksinizdir. Arkadaşlar, ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan gelen tüm kardeşlerimize ücretsiz olarak bu bakımları sağlıyoruz. Tek şartımız bizi hem TikTok'ta hem Instagram'da takip etmeniz. Allah'a emanet olun.